Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Yargı dizisinde bir akşam yemeğinden bahsedeceğim sizlere. Herkese iyi ve güzel seyirler. Evet, bildiğiniz gibi artık Ilgaz ve Ceylin sevgilidirler ve her ikisi duruşmaya hazırlanır. Bu arada Ilgaz mükemmel marifeti olan güzelce yemek yapmayı sürpriz olarak Ceylin'e söyler ve yemek yaparak sofra açar. Bir taraftansa Merdan katilin kim olduğunu öğrenmeye çalışır ve bu yüzden öğrenebilmedikçe çok sinirlenir. Bakalım Merdan gelecek bölümlerde katilin kim olduğunu öğrenebilecek mi? Videomuzu beğendinizse kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.